Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir video ile daha karşınızdayım. Dedim ki aklımızdaki kişinin e, şu anki enerjileri nedir size karşı? Ne düşünüyor, ne yapmak istiyor? Düşünceleri nedir? Gerçekten size karşı ne hissediyor? E, olası gelecekte ne gibi planları var? Aklınızdaki kişinin enerjisine bir bakalım. Öncelikle şimdiden bayramımızı, Kurban Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Ee, bayramımız inşallah güzel, bereketli ve neşeli geçmesi için de dileklerimi sizlere sunuyorum. Üçlü ilişkiler çekmeyeceğim bugün. Üçlü ilişkiler bir iki gün sonra çekmeyi düşünüyorum. Yeni çektik. Enerjiler bir tazelensin. Ee, bakalım aklınızdaki kişi sessiz olabilir, ayrı olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bir bakalım ne alemde. Sizin için ne düşünüyor, ne yapmak istiyor? Bir bakalım. Ee, onun dışında arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Videonun alt kısmında olan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. elli T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar Instagram'dan bana yazabilirler. Tek sorunuzu oradan cevaplayacağım arkadaşlar. Onun dışında bütün videolarımda belirttiğim gibi bu açılımın da sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları da almaya niyet ediyorum sizler için. Kolektif açılım değildir. Kolektif açılımdır pardon. Ee, yani birebir uyumlanmayabilirsiniz. Uyumlanıyorsanız e, bu enerjiyi aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Mühürleyin. Uymuyorsa da almayın. E, niyetim e, tamamıyla arkadaşlar beğeni yapan ve abone olan arkadaşlar için geçerlidir. Boş izliyorsanız bu enerjiye dahil değilsiniz arkadaşlar. En azından alma verme dengesini kurmak lazım diye düşünüyorum. Evet, hadi bakalım. Kartlarımı çekerken e, buraları sardırabilirsiniz. İzlemek zorunda değilsiniz. Bir bakalım aklınızdaki kişinin size karşı an enerjisinde düşünceleri, hissiyatı neler? Bunlara bir bakalım. Şöyle kartlarımızı bir seçelim. Şöyle kalp noktasına da bir bakalım. <clears throat> Şöyle olası gelecekle alakalı ne düşünüyormuş sizinle alakalı. Evet.
Hemen üstüne destek almak için kartlarımızı yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar kişisel bakım, özel bakım istiyorsanız eğer tarot esintisi Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bayram boyunca da bakımlar sürecek arkadaşlar. Evet. Öncelikle bir e, enerjiler içinde ikişer kart alalım. Size karşı enerjisi neymiş? Şöyle iki kart. Evet. Şöyle katinamızdan da alalım. Şöyle iki kart. Evet. Son olarak da bir adet ya da iki adet Rumi'den alalım. Şöyle Rumi Rumi'den de mesaj alalım şöyle. Bir de son olarak iki tane de konuşturma kartını al- alalım ve açılımıza başlayalım arkadaşlar. Bir çektim, iki tane geldi. Evet. Evet arkadaşlar, açılıma başlıyoruz. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi neymiş? Düşünen kadın ve güneş. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyi oldukça merak ediyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de aynı şekilde sizi çok merak ediyor. Eğer ki aklınızdaki kişiyle alakalı bilmediğiniz bir takım e, soru işaretleri varsa kafanızda, onun hayatıyla alakalı, e, belki sizden gizlediği bir şeylerden şüpheleniyorsanız eğer, artık bir şeyler gerçeğe çıkacak. Yani bu kafanızdaki soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Ne zaman? Birli bir vade. Kiminiz için bir saat, kiminiz için bir gün, bir hafta ya da en geç bir ay içerisinde arkadaşlar.
Dediğim gibi belirli bir vaat içerisinde aklınızdaki kişiyle alakalı bilmediğiniz bir takım e, olaylar e, gündeme gelebilir. Öğrenebilirsiniz ya da kendi söyleyebilir. Ama e, ilişkiniz şifalanacak. E, önünüzdeki dönemde güzel e, enerjiler olacak. Aklınızdaki kişiyle ayrıysanız barışabilirsiniz. Eğer birseniz e, bir soğukluk varsa bu soğukluk aradan kalkacak. Ara ara iletişim varsa bu ara ara iletişim e, bu e, birli bir vaat içerisinde sıklaşabilir. Bundan dolayı çok da memnun kalabilirsiniz. Bakalım başka dediğimiz zaman şöyle araba kartımız geldi. Mutluluk sana doğru geliyor, hazır ol ve kucakla dedi. Evet, zaten burada güneş kartı bize bunu söyledi. Araba kartı da bunu zaten onaylamış oldu bize arkadaşlar. Evet, mutluluk kapınızda. Birçoğunuz gerçekten ilişkinizde şifalanacaksınız. Özellikle özellikle kafanızdaki soru işaretlerinden kaynaklı sıkıntılarınız varsa eğer aklınızdaki kişiye dair bunlar şifalanacak arkadaşlar. Şöyle ne diyelim, göl mü diyelim, ufak bir havuz mu diyelim. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir diyor arkadaşlar. Dediğim gibi eğer arada ayrılık varsa, şu an ayrıysanız ya da aranızda dediğim gibi e, iletişim vardır ama kopuk kopuktur. Bir geliyordur bir gidiyordur, dengesi enerjisi olabilir ama bize verilen şu an aklınızdaki kişinin enerjisi diyor ki ben sana doğru yol yapacağım. Başka şehirden sizin şehrinize gelebilir ya da aynı şehirdeyseniz yine aynı şekilde size doğru yol yapabilir. Barışmak, görüşmekle, sevinçle size doğru gelen bir aklınızdaki kişi olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Birçoğunuz sevineceksiniz. Gamhat. Evet ve Alyans. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi ilişkinizi tökezletmiş olabilir. Çünkü aklınızdaki kişi biraz toy enerjilerde davranmış olabilir. İlişkiye sahip çıkmamış olabilir. Yani bundan sebep belki sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Dediğim gibi bir gelmiş bir gitmiş olabilir. Siz harici hayatında birisinden kaynaklı, yani eşi olabilir, siz harici sevgilisi olabilir, nişanlısı, sözlüsü. Lütfen kendi ilişki tipinize göre alın. Eğer siz harici bir varsa aklınızdaki kişinin hayatında bundan sebep size karşı biraz toy enerjilerle yaklaşmış olabilir. Yani sizi sahiplenmemiş olabilir. Bu sebepten kaynaklı ilişkinizde problem yaşamış olabilirsiniz. Özellikle iletişim problemleri çok sık yaşanmış olabilir. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi diyor ki evet ben bu ilişkiyi ciddiyete almadım gibi görünüyor. Aslında ben sana değer veriyorum ama gösteremedim. Bir türlü bu enerjimi sana gösteremedim diyor. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi de arkadaşlar Sizinle ciddi düşünüyor olarak görünüyor. Belki ailesiyle tanıştırma, bir söz, bir nişan e, ya da evlilikle alakalı bir takım adımlar atmak veyahut da evlilik teklifi almak. Dediğim gibi eğer engeliniz yoksa, yani aklınızdaki kişinin hayatında bir üçüncü kişi eğer yoksa aklınızdaki kişi sizinle alakalı ciddi niyetle düşünüyor arkadaşlar. E, Rumi ve e, konuşturma kartlarını sonra alacağım. Bakalım aklınızdaki kişi düşüncelerinde size karşı ne düşünüyormuş? Ermiş ve özgürlük. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir müddet önünü görememiş olabilir. Ve bundan kaynaklı zaten e, size karşı böyle gel git yapmış olabilir. Yani sizle arayı aslında koparmamıştır ama ara vermiştir. Sesi çıkmıyordur, geliyordur, gidiyordur. Ama bu, e, asıl bunun sebebi dediğim gibi aklınızdaki kişinin hayatında siz haricinde birisinin olması. Bundan sebep önünü göremediği için size de bir takım vaatlerde bulunamamış olarak görünüyor. Bir kısmınız aklınızdaki kişi eğer boşanma evresindeyse, ayrılık evresindeyse ayrılacak. Ee, bir kısmı aklınızdaki kişinin bir kısmı özgürlüğüne kavuşacak, boşanacak veyahut da ayrılacak. Bir rahata çıkacak arkadaşlar düşüncelerinde. Çünkü size karşı özgürce gelmek, rahat gelmek, sizinle rahat görüşmek, konuşmak istiyor olarak görünüyor. Daha doğrusu önüne baktığı zaman yani sizinle de olmak istiyor. Sizinle aslında geleceğe bakmak istiyor. İmparatoriçe ve şans. Şimdi arkadaşlar burada e, İmparatoriçe evet kadın olarak resmedilmiş ama erkek arkadaşlarımız da izliyor. E, eğer ki burada İmparatoriçe olarak geliyor. Yalnız bunu e, şöyle alabilirsiniz. İmparatoriçe mesela kadın gibi kadın derler ya da adam gibi adam. E, oturaklı, konuşmasını bilen, giyinmesini bilen, e, ihtişamına özen gösteren, konforu seven e, bir kadın, bolluklu bir kadındır İmparatoriçe ve e, yani kendini bilen bir kadındır ya da kendini bilen bir adamdır. Dediğim gibi bu enerjiyi kendi ilişkiniz tipinize göre alın. Burada diyor ki ben, sen benim gözümde ya aslında bir imparatoriçe gibisin. Yani o enerjidesin, yüksek bir enerjidesin sen benim gözümde. Ben seni kaybedemem. Ben senden bir şans daha isteyeceğim. Demek ki birçoğunuz ayrı olabilirsiniz ya da dargın olabilirsiniz. Bu arada kediler gene kavga halinde, her akşam olduğu gibi. Neyi paylaşamıyorlar bilmiyorum ama her akşam bir sıkıntı var. <clears throat> Burada burada kılıç dokuzusu ve kalpten kalbe sohbet dedi arkadaşlar.
Aklınızdaki kişi diyor ki düşünmekten artık uyuyamıyorum. Seni düşünmekten uyuyamıyorum. E, bu arada aklınızdaki kişiyle arkadaşlar ne kadar ayrı, uzak ya da engelleriniz olsa da aklınızdaki kişiyle buluşamasanız da, görüşemeseniz de kalpten kalbe bir e, muhabbetiniz ve sohbetiniz var. Yani öyle bir enerjiniz var ki sanki pamuk ipliğine bağlı böyle kalpten kalbe uzanan bir enerjiniz var. Kopmayan, birbirinizi seven, birbirinizi düşünen. Aslında e, siz ne düşünüyorsanız aklınızdaki kişi de aynı şekilde sizi düşünüyor oluyor arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. E, saate baktığınız zaman e, mesela on altı on altı ya da sıfır yedi sıfır yedi olabilir. Veyahut da plaka isimlerinde isimlerinizin baş harflerini görebilirsiniz yan yana. Yani burada aklınızdaki kişiyle hissiyatlarınızın bir olduğu, enerjinin bir aktığını gösteriyor arkadaşlar. Bunu çok da yoğun hissedeceksiniz. Veyahut da hissediyor olabilirsiniz bir kısmınız. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman kupa kralı ve özlemek. Gördünüz mü? Arkadaşlar birçoğunuzun aklınızdaki kişi, belki de şu an beni dinleyen ve dinleyecek olan e, arkadaşlar, birçoğunuzun aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor ve gerçekten de sizi çok özlemiş. Muhtemelen çok fazla görüşemiyorsunuz. Veyahut da dediğim gibi ayrı, veyahut da kırgın, veyahut da gelgitli. Burada Gamhat'la beraber geldiği için söylüyorum. Her ne olursa olsun aklınızdaki kişi sizi seviyor ve sizi çok özlemiş. Aynı sizin o özlediğiniz gibi. Kılıç kralı ve ayrılık. Şimdi belli oldu işin rengi. Aklınızdaki kişi diyor ki ben onu çok seviyorum. Ben onu çok özlüyorum. Ben onu aklımdan çıkaramıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Ama diyor aramızdaki bu ayrılığı sokan benim. Benim yüzümden bu ayrılık oldu diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ben diyor yeri geldim ona soğuk davrandım. Ben ona mesafeli davrandım. Ben ona egolu davrandım. Ben onu çok üzdüm, çok kırdım. Bundan sebep biz ayrıldık ya da bundan sebep ben onu çok kırdım. Aramıza mesafe girdi diyor aklınızdaki kişi. Aferin, en azından yaptığı hatanın farkında aklınızdaki kişi. Burada değnek dokuzlusu ve dedikodu. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle e, ilişkinizde tabii e, birçok kere tökezlemeler olmuş. Bir yaşanmışlıklar var. Bir tecrübe edilmiş bu ilişki birçoğunuz için. E, bir takım dedikodulardan korkuyor. E, bu dedikodular bundan sebep korkuyor olabilir. Yani aklınızdaki kişinin hayatındaki kişinin duymasından kaynaklı, kulağına gitmesinden kaynaklı korkuyor olabilir.
Ee, veyahut da diyorsanız ki aklımdaki kişinin benim, yani aklımdaki kişinin hayatında kimse yok diyorsanız da bu ilişkinin duyulmasını istememiştir arkadaşlar. Yani kimse bilmesin, gizli yaşayalım. Yani iki, iki ihtimal var burada. Ya aklınızdaki kişi evli olabilir. E, muhtemel öyle geliyor. Çünkü burada alyans kartıyla beraber yani birçoğunuzun, yani bir kısmınızın diyeyim, aklınızdaki kişi evli olabilir. Bundan kaynaklı işte aman duyulur mu, duyulacak mı endişesi, korkusu ve basiretsiz enerjileri düşmüş olabilir. Sizin değerinizi bilmemiş olabilir. Size çok dengesiz davranmış olabilir. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi de gizli yaşamak istemiş. Yani hayatında kimse yoksa bile sizinle bu ilişkinin duyulmasını istememiş. Gizli gizli bu ilişkiyi yaşamak istemiş. Bundan sebep de belki bir ayrılık olmuş olabilir aranızda. Bundan sebep bir soğuk rüzgarlar esmiş olabilir. Olası geleceğe doğru bakalım bir. Azize ve romantizm diyor. Şimdi Azize sırların kadınıdır arkadaşlar. Belki birçoğunuz enerjilerle uğraşıyor olabilirsiniz. İşte faldır, tarottur veyahut da astrolojidir. Bir takım enerji çalışmaları yapıyor olabilirsiniz. Yani yatkın olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Olanları alsın arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi diyor ki e, onun hissiyatları çok güçlüdür, kuvvetlidir. Yani psikik duyguları yüksektir diyor. Ama o benim için gizli kadın diyor. Gizli yaşadığım bir kadın. Muhtemelen birçoğunuz gizli aşk yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani üçlü ilişki çemberine düşmüş olabilirsiniz. Ama burada aklınızdaki kişi size oldukça tutkulu, özlemli ve hasretli görünüyor size karşı. Bakalım. Burada değnek beşlisi, beşlisi ve kavuşmak. Şimdi olası gelecekte arkadaşlar bir kısmınız aklınızdaki kişiyle yüzleşecek olabilirsiniz. Bundan sebep yüzleştiğiniz için eteklerdeki taşlar döküleceği için biraz bir tartışma ortamı yaşayabilirsiniz. Çok kaoslu bir ortam olmasa da böyle işte sen bunu yaptın, bu, şunu yaptın gibi ya da o size işte bunu yaptın, şunu yaptın gibi bir takım ufaktan böyle bir tartışmalar olabilir. Ama tartışmanın yine akabinde büyük bir kavuşma sizi bekliyor olacak aklınızdaki kişiyle olası gelecekte. Burada aziz ve düşünmek. Ya çok yani çok yüksek enerjiler aklınızdaki kişinin evli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada aziz kartı da biliyorsunuz evli bir adamı temsil eder. Ama deli gibi sizi düşünüyor. Siz de aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz. İki taraf da geceleri uyuyamıyor. İki taraf da çok düşünceli. Yani bu ilişki ne olacak? Bu ilişki nereye gidecek? İki taraf birbirini çok seviyor. İki taraf da birbirini çok özlemiş, çok istiyor. Ama muhtemelen kişi engellerinden kaynaklı arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bir takım dengesiz davranışları, gelgitleri, ikilemleri bu, bu ilişkiyi çıkmazın dibine sokmuş. Şimdi diyor ki çok özledim, Ben ilişkimizi şifalandıracağım. Ben ona gideceğim. Bir şans isteyeceğim diyor. Hayırlısı bir gelsin bakalım. Rumi ne demek istermiş size? Dinarların üçlüsü Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Dinarların beşlisi yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır dedi. Bakın burada tılsım üçlüsü ve para beşlisi geldi. Yani para üçlüsü ve para beşlisi. Şimdi e, arkadaşlar olası gelecekte aklınızdaki kişinin biraz parasal ya da işle alakalı sıkıntıları yoğunlaşabilir. Yani sıkıntılı bir döngüye girebilir. Bundan kaynaklı yine stresli, sıkıntılı olabilir. Ee, sizden uzaklaşabilir ya da tartışmaya açık biri olabilir. O yüzden dikkatli davranın. Çok üstüne gitmeyin, çok aramayın, çok sormayın. Yani bir şeyi çok yapıyorsanız yapmamaya gayret gösterin. Aza indirin. Yani elinizde olmaya da bilir ama aza indirin arkadaşlar. Çünkü tehlike çanları çalıyor olabilir. Ee, burada yalnız aklınızdaki kişi ne kadar sıkıntılı süreç yaşasa da sizle de bir görüşmek isteyecek. Özellikle yüz yüze. Bakalım aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsa size ne söylermiş? Bana güven. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum dedi. Yani bana güven diyor. Arayamadım, kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var. Arkadaşlar birçoğunuz evet ayrı olabilirsiniz. Ya da görüş, görüşüyorsanız da dediğim gibi ara ara soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Evet, açılım bu kadardı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı videomu bir iki gün içerisinde çekeceğim Allah nasip ederse. Bugün sadece şöyle bir aklınızdaki kişinin enerjilerine bakmak istedim. Size karşı gerçekten nedir düşüncesi. Aslında burada çok fazla ikilem gibi gelmiyor. Yani ikileme düştüm demiyor ama anlatıyor, kendini anlatıyor. İkilemler yaşadım diyor. Bundan sebep zaten bu ayrılıklar oldu. Bundan sebep e, çok toy enerjilerde davrandım. Ama ben bir şans daha isteyeceğim. Ben ona doğru yol yapacağım. Ben bu ilişkiyi şifalandıracağım. Dediğim gibi bu ilişkiyle alakalı, yani aklınızdaki kişiyle alakalı bilmediğiniz kafanız soru işaretleri varsa arkadaşlar bunlar bir açığa çıkacak. Bileceksiniz artık. Bu kadardı. İnşallah uyumlanırsınız. Aa, uyumlanırsanız aldım kabul ettim yazın. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki bu enerjim size çok çabuk değsin arkadaşlar.
Işık hızıyla değsin. Ama böyle beğeni yapmayıp, abone olmayıp boş boş izliyor, izliyorsanız bu enerji size geçmeyecek. Yani uyumlandığınızı sanacaksınız ama bu enerjiyi yaşayamayacaksınız arkadaşlar. Verdiğim vadeleri yaşayamayacaksınız. O yüzden e, zaten bütün videolarımı açmadan önce niyetleniyorum. Kartlarımı kararken, mumlarımı yakarken, kartlarımı kararken e, bütün enerjimi bu tarafa akıtmadan önce niyetimi yani ediyorum. Ondan sonra zaten e, videonun açılımına geçiyorum arkadaşlar. O yüzden boş boş izleyen arkadaşlar varsa eğer, bir beğeni yapmayan, öyle izleyip geçen, bir abone olmayan, beğeni yapmayan varsa kusura bakmayacaksınız arkadaşlar. Enerjim asla ve asla size geçerli değildir. Uyuyorsa aldım kabul ettim yazın yorumlarda. Uymuyorsa da almayın arkadaşlar. Hayrınız olsun inşallah. Şifa olsun inşallah. İnşallah şifalanırsınız. Burada güneş kartıyla olduğu gibi şifalanacağını söylüyor. İnşallah da şifalanırsınız. Her şey hayrınıza olsun. Tekrar ve tekrar Kurban Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Daha nice bayramlara diyelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kişisel bakım, özel bakım istiyorsanız bayramda da bakıyorum arkadaşlar. Sadece e, Ramazan, yani oruçların içinde çok fazla bakmamaya gayret gösteriyorum. Çok acil bir şey olmadığı müddetçe, ama onun dışında bayramlarda ya da her türlü bakım var arkadaşlar. Gece on iki bire kadar bakımlarım sürüyor. Çünkü çok yoğun oluyorum. Mecburen gün içinden gece sonuna kadar yayılabiliyor. Ee, dediğim gibi kişisel bakım istiyorsanız Instagram'dan tarot esintisi, tarot alt tire esintisi diye yazabilirsiniz. Videonun alt kısmında dediğim gibi emoji satın alabilirsiniz. Eğer emoji satın alırsanız elli T L ve üzeri için söylüyorum arkadaşlar. Instagram'dan yazın. Oradan tek sorunuzu cevaplayacağım. Sizleri seviyorum. Yanımda olduğunuz için, bu enerjiye uyumlandığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.